Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, neden böyle papyonlu ceketli giyindiğimi sorarsanız, bugün arkadaşlar size piyanoda Beethoven'ın 9. senfoni müziğini çalacağım arkadaşlar. Tripoda da böyle hani Joker figürlerimi çekmiştim ya, öyle ışıklar dönüyor işte. O tripodu aynısını oraya yerleştirdik. O kadar hazırlık yaptık ki kabloları taktık falan. O zaman çok da uzatmadan videoya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördünüz ki bakın şurada da yazıyor zaten. Beethoven 9. Senfoni'den, bakın şurada 9. Senfoni'den yazıyor. Şöyle mandallar da taktık. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bir de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani çok küçük hatalar yani olabilir ama arkadaşlar kendinize iyi bakın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi abone olun, like atın, bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.